Bugün her daim birlikte özümüzden geleceğe sloganıyla Türkiye Buluşmaları etkinliğinde, Kastamonu etkinliğinde çok dolu dolu bir program yaptık. Anadolu'muzun çeşitli kentlerinden milletvekillerimiz geldi. 20 milletvekilimiz, genel başkan yardımcımız, hepsi güzide kentlerimize, şehirlerimize dağıldılar. Bizler milletvekillerimizle, genel başkan yardımcımızla beraber Kastamonu'da bu hizmetleri yaptık. İlçelerde de, merkezde de bu etkinliğin amacı vekillerimizi, bizleri temsil AK Parti temsilcilerimizin zaten her zaman içinde olduğumuz halkımızla, esnafımızla, eşrafımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, sanayicilerimizle bir araya gelip şehrimizin varsa sorunlarını dinlemek, çözüm önerileri varsa onlardan fikirler almak, iyi dilek ve temennileri dinlemek amacıyla şehrimizi daha yaşanılabilir bir hale getirmek için böyle bir etkinlikler içine girdik. Bugün şehrimizde güzel bir toplantı yaptık. Öğretmenimizle dolu dolu, heyecanlı geçti. Daha sonra Sayın Genel Başkan Yardımcımızın enerjisiyle şehrimizde çok uzun soluklu bir esnaf ziyareti yaptık. Onlarla görüştük. Hemşehrilerimizin istek taleplerini aldık. Daha sonra birkaç tane kamu kuruluşumuzu ziyaret ettik. Onlarla hasbihal ettik. Tabii buraya gelince şehrin Anadolu'nun dört manevi kutbundan biri olan Şeyh Şabanı Veli Hazretleri'ni ziyaretimizi yaptık. Ve sonuçta da akşam en son sizlerle bir araya gelerek sizlerle hasbihal etmek istedik. Bu bağlamda bu akşamki toplantımızda biz tabii hepinizi tanıyoruz ama sünnet yerini bulması hasebiyle bu istişare toplantımızda Sayın Genel Başkan Yardımcım, eğer müsaade ederseniz hızlı bir şekilde STK başkanlarımızı, iş insanlarımız vardı burada, akillerimiz var, kanaat önderlerimiz var. Hızlı bir şekilde isimlerini duyup kurumlarının fikirlerini almak, Daha sonra da sizlerin görüşlerini almak ve toplantımızın iki etap yapacağız nasip olursa. Birinci etapta hem tanışma hem sohbet gibi olacak. İkinci etabı da basın mensubu arkadaşlarımıza teşekkür ederek kapalı oturum yapacağız. Orada da hep beraber inşallah istişaremize devam edeceğiz.
Şöyle yapsak, şöyle vekillerimizle konuştuktan sonra hem tanışsa hem söz isteyenler yapsa basından sonra bayağı uzayacak gibi.
Tamam. Tamam, öyle yaparız o zaman.
Öyle yapalım.
Evet.
Evet.
Tamam. Bu bağlamda ben Sayın Genel Başkan Yardımcımıza bize verdiği destekler, enerjisinin gücü için çok teşekkür ederim. Bu çalışmalarımızı Türkiye Buluşmaları adı altında yaptığımız çalışmalarımız Kastamonu merkezde, ilçelerimizde dolu dolu geçti. Arkadaşlarımızdan dönüşler oluyor. Hemşehrilerimize ulaşma noktasında, onlara dokunma, onların istek taleplerini dinleme noktasında çok iyi dönüşler olduğunu gördük, görüyoruz. Bu bağlamda kendilerine şahsım ve teşkilatım adına ayrıca ben de teşekkür ediyorum.
Evet, bugün az önce başkanımın belirttiği gibi Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın bütün Türkiye'de düzenlediği Türkiye Buluşmaları'nın Kastamonu ayağını gerçekleştirdik Sayın Başkanımızın önderliğinde. 19 ilçemizde, her bir ilçemizde birer vekil aynı hizmetleri, aynı çalışmaları yaptık. Kastamonu'da da yoğun bir programın ardından şu an sizlerle birlikteyiz. Sizlerin taleplerini, söyleyeceklerini birebir dinlemek için Sayın Başkanım burada. Kendisine kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. Bugün bizimle sabahtan beri çok yoğun bir programa katıldı. Bir kere bile yoruldum bile demedi.
Evet.
Kendisini gerçekten çok yordu. Her zaman da Kastamonu'ya ilgisini bildiğimiz için bekliyoruz. Burası onun kendi evi diyorum. Dün de biz Ali Vekil'le beraber yine aynı program kapsamında Çorum'daydık. Farklı ilçelerde görev yaptık. Bu programlar çok kıymetli. Şehrin dinamiklerini anlamak için, oralarla birlikte istişarelerde bulunmak için çok önemli. O yüzden bu akşam toplantımız da çok kıymetli.
Programımızın içeriği daha önceden anlatıldı. İnşallah biz AK Parti olarak bu projeleri, bu programları 23 yıldır olduğu gibi bundan sonra da devam ettireceğiz. Ben kısaca Kastamonu'dan bahsetmek istiyorum Sayın Genel Başkanım.
Sayın Başkanım, siz konuştuktan sonra basını kapatırım değil mi?
Sayın Genel Başkan Yardımcım, Kastamonu
Kapatalım sonra herkes hem kendini tanısın, söyleyecek bir şey varsa
Hı.
aslında tarihten gelen bir ilim edep
söylesin. Şimdi tanıtma yapmaktansa çok kalabalık basın
Tamam bana. Zor.
şehridir.
olmasın.
İlim şehridir diyoruz.
Zor.
Çünkü burada Yakup Ağa Külliyesi'nde mühendislik ve fen bilimleri ile ilgili Medresemiz, bugünkü manada üniversitemiz, İsmail Bey Külliyesi'nde uzay bilimleriyle ilgili bir üniversitemiz, yine Yılanlı Külliyemiz, Şifahane, bugünkü manada tıp fakültemiz, Kastamonu bir ilim şehri olduğunu, kadim bir ilim şehri olduğunu, yine Şeyh Şaban-ı Veli'den mütevellit bir tarikat ve edep şehri olduğunu göstermektedir. Bu manada bizim Kastamonularımız taleplerini bile dile getirirken belirli bir edep dahilinde, belirli bir mahcubiyet içerisinde taleplerini dile getirmektedirler. Aslında Cumhuriyet döneminde ne kadar Osmanlı döneminde Kastamonu bizim de dilimizde slogan yaptığımız Üsküdar'a kadar Kastamonu dediğimiz, gerçekten Üsküdar'a kadar Kastamonu olan, işte Anadolu'da ilk liselerin, ilk meslek lisesinin Kastamonu'da kurulmuş olması, ilk muhtarlık Kastamonu'da ihdas edilmiş olması gibi ticaret odası, işte ticaret mektepleri de dahil olmak üzere birçok şeyin öncüsüdür Kastamonu aslında. Ama Cumhuriyet döneminden sonraki değişik sebeplerle göç veriyor olmamız Kastamonu'yu biraz böyle işte Ilgaz Dağı'nın ötesinde bir şehir algısı oluşturmaya başladı. Şu anda göç eden, Kastamonu'dan göç etmiş olan hemşehrilerimizin birçoğu genç yaşta emekli oldular ve memleketlerine dönüyorlar. Memleketlerde yaşamaya başladılar. Aslında bizim kağıt üzerindeki nüfusumuz 380 bin, 390 bin civarında olmasına rağmen fiili nüfusumuz 1 milyona yakındır sürekli. Kışları biraz azalıyordu ama şu an ilçelerimize doğalgaz gelmiş olması, diyaliz ünitelerinin yoğunlaşması gibi bir takım hayat standartını yükselten sebeplerle de kış nüfusumuz da artık çok fazla azalmıyor. Ama tek kaygımız burada yaşayan nüfusun kayıt üzerinde İstanbul'da görünüyor olması. İller Bankası'ndan gelen kaynakların kayıt esasına göre dağıtılması gibi bir takım sebeplerle biz hizmette bir takım sıkıntılar yaşıyoruz. Ancak elimizden geldiği kadar Kastamonu hemşehrilerimizin hayat standartını düşürmeden Kastamonu'da keyifli bir hayat sürmeleri için de gece gündüz çalışıyoruz. Bu bağlamda sizin ilimize yapmış olduğunuz ziyaret ve bugünkü çalışmalar çok kıymetlidir. İnşallah bundan sonraki süreçte sizin de desteklerinizle biz Kastamonu'da yaşamayı daha keyifli hale getireceğiz diyorum. Tekrar.
Sizlere teşekkür ediyorum.
Evet, biraz önce il başkanımız da bahsetti. Bugün Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu Türkiye'mizin 81 ilini ve bütün ilçelerini kapsayan Türkiye Buluşmaları programı kapsamında Evliyalar Şehri, Kadim Şehir, Kadim Medeniyetimize ev sahipliği yapan güzel şehrimiz Kastamonu'muzdayız. Benim kısmet olmadı bundan daha önce Kastamonu'ya gelmem ama bugün gerçekten o tarihi dokusunu olduğu gibi koruyan, o manevi iklimi iliklerimize kadar hissettiğimiz, insanı güzel, insanının gönlü güzel, insanının gönlünün kapılarını bizlere, misafirlere ardına kadar açtığı güzel bir şehirde yoğun programlar gerçekleştirdik biz. Tabii başka milletvekillerimiz de vardı. 19 ilçemizde ve merkezimizde bütün milletvekillerimiz, MKYK üyelerimiz teşkilatımızla birlikte programlar gerçekleştirdi. Vatandaşımızla, milletimizin her bir ferdiyle hep olduğu gibi, bundan önce olduğu gibi hemhal olmaya bugün de devam etti. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bundan sonra da yine milletimizle birlikte olmaya, milletimizle beraber olmaya devam edeceğiz. Tabii değerli sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, basın mensuplarımız, hep ifade ediyoruz, Cumhurbaşkanımız sıklıkla ifade ediyor. AK Parti tabii gücünü milletten alıyor. Milletin kurduğu bir parti. Biz sadece tabelasına astık. Milletin talep ve beklentilerinden oluşan, doğan bir parti. Eserlerini, hizmetlerini, politikalarını milletten gelen beklentiler doğrultusunda ve milleti odak noktasına alarak oluşturan bir parti. Ve medeniyetimiz gereği de ve dava anlayışımız gereği de istişare kültürüne son derece önem veren, istişareyi hiç eksik etmemeye gayret eden, demin de ifade ettiğim gibi hem sivil toplum kuruluşu temsilcilerimizle hem milletimizin her bir ferdiyle her daim birlikte olmaya, hemhal olmaya gayret eden, bunu düstur edinen bir siyasi hareket. Ve bu doğrultuda işte o milletimizin güçlü desteğiyle 3 Kasım 2002'den itibaren girdiğimiz seçimlerde milletimiz o desteğini, güçlü desteğini hep hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem partimize hem Cumhur İttifakı olarak bizlere gösterdi, göstermeye de devam ediyor.
Tabii 22 yıllık iktidarımız döneminde gerçekten işte sabahki toplantılarımızda da ifade ettim. Belki tekrara girecek ama ben hatırlatmakta fayda görüyorum. O dönemin Türkiye'si işte hak ve özgürlüklerin gerçekten büyük oranda akamete uğratıldığı, temel hak ve özgürlükler noktasında aslına bakarsanız toplumun her bir ferdinin ya da her aileden en azından bir kişinin büyük zulümlere ve büyük mağduriyetlere uğradığı, ekonomik anlamda büyük buhranların yaşandığı, fabrikaların, işyerlerinin kapandığı, iflas ettiği, insanların işsiz kaldığı, ekonomik anlamda o büyük buhranın yaşandığı bir Türkiye'yi devraldık. Milletimizin desteğiyle hem ekonomik manada büyük bir kalkınmayı gerçekleştirdik. Eserlerimizle, hizmetlerimizle toplumun her bir ferdinin aslında hayatına dokunan, hayatını kolaylaştıran hem eser ve hizmetlerimizle hem de işte bugün malum 12 Eylül, işte o kara günün üzerinden 44 yıl geçti. Temel hak ve özgürlüklerin aslında askıya alındığı, akamete uğradığı, sivil idarenin ve milli idarenin, aslında iradenin vesayete teslim edildiği ve insanların büyük mağduriyetlere uğradığı bir dönemi yaşadı Türkiye. İşte öyle bir süreçten hak ve özgürlükler anlamında 1000 yıl sürecek denilen o 28 Şubat sürecinden işte bu zamana kadar hep ifade ediyoruz. Dikensiz bir gül bahçesi değildi yürüdüğümüz yol. Vesayetle mücadele ederek, partimize açılan kapatma davasıyla, 367 garabetiyle, e-muhtıralarla, gezi olaylarıyla, 17-25 Aralık yargı darbesiyle en sonunda vatanımıza, milletimize, istikbalimize ve istiklalimize kasteden o 15 Temmuz hain darbe teşebbüsünü akamete uğratarak milletimizin işte Sayın Cumhurbaşkanımızın ben milletin iradesinin üstünde bir güç tanımadım bu zamana kadar demesiyle milletimizin hem kendi iradesine, hem seçilmiş hükümetine, hem liderine, hem vatanına, bayrağına, toprağına, istikbaline, istiklaline sahip çıkmasıyla mücadele ederek o vesayet günlerine son verdik. İnşallah bundan sonraki süreçte de işte o darbecilerin, cuntacıların yapmış olduğu o anayasanın da artık ondan da kurtularak yeni sivil, katılımcı bir anayasaya Bu millete borcumuz var anayasa noktasında. O anayasayı da en geniş mutabakatla inşallah gerçekleştirerek bize nasip olacak. İşte heybemiz dolu bir şekilde hem hak ve özgürlükler noktasındaki kazanımlarımızla hem her alanda savunma sanayinden, sağlıktan, ulaşımdan, milli eğitimden, gençlik spordan bütün hizmetlerimizle o yaşadığımız pandemi krizine, doğal afetlere, o büyük depreme 11 ilimizi gerçekten büyük bir yıkıma uğratan, işte Kastamonu'muzun da en derin şekilde etkilendiği sel felaketlerimize rağmen güçlü bir şekilde devletimizin, kurumlarımızın, bakanlıklarımızın bütün imkanlarını milletimizin emrine vermesi, milletimizin o sıkıntılarının giderilmesi noktasında ilk andan itibaren devletimizin bütün kurum ve kuruluşlarıyla birlikte her daim milletimizin yanında olarak güçlü bir şekilde sizlerin desteğiyle 14 Mayıs'ta, 28 Mayıs'ta yine o güçlü destekle yolumuza devam ediyoruz. Tabii milletten gelen sese, milletin iradesi her daim başımızın üstünde dedik ya, milletten gelen sese, milletimizin bize vermiş olduğu mesaja da kulaklarımızı asla tıkamıyoruz. Milletin iradesi sandığa tecelli ettiği andan itibaren milletin iradesi neyi gerektiriyorsa, millet bize hangi mesajları verdiyse onları en doğru şekilde okuyup inşallah yine milletimizle birlikte güçlü bir şekilde yolumuza devam edeceğiz. Tabii biraz önce bahsettiğim işte o yaşadığımız, atlattığımız badireler nedeniyle ekonomik anlamda maalesef mikrofonla devam etmeyeyim. Duyuluyor galiba. Duyuluyor mu?
Enerjinize yetişemiyor. Teknoloji yani onun için evet yani.
Yetişemiyor değil mi? <laughs> Sağ olun başkanım, Allah razı olsun. Çok da uzatmayacağım ama değinmek gerekiyor bazı hususlara. Hafızalarımızı tazelemek gerekiyor, hatırlamak gerekiyor. Aslında bu millet olarak, devlet olarak Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde yol yürüyen bir hükümet, bir iktidar, bir devlet olarak gücümüzün de farkında olmamız gerekiyor, hatırlamak gerekiyor. İnşallah ekonomik manada toplumumuzu etkileyen noktalarda da yürütmüş olduğumuz o ekonomik program meyvelerini vermeye başladı. Allah'ın izniyle olumlu sonuçları almaya başladık. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi 2002'de devraldığımız Türkiye'yi bu kadrolar nereden nereye getirdiyse Allah'ın izniyle yine bu ak kadrolar Cumhurbaşkanımız liderliğinde yine bu sorunları, bu sıkıntıları da Bertaraf etmeye, milletimizin refah seviyesini, refah düzeyini en geniş düzeyde tutmaya kabiliyeti de var, buna iradesi de var, buna gücü de var. İnşallah milletimizin desteği bizimle birlikte olduğu sürece biz milletimiz için yol yürümeye güçlü bir şekilde devam edeceğiz. Türkiye yüzyılını sizin inşallah desteğinizle inşa edeceğiz, milletimizin desteğiyle. Bir de tabii Gazze meselesine de değinmeden geçmeyeceğim. Basınımız da burada, sizler de buradasınız. Tabii eserler ürettik, hizmetler ürettik, hak ve özgürlükler anlamında gerçekten en büyük devrimleri hayata geçirdik. Ama bir de dünyanın neresinde bir mazlum varsa o mazlumun umudu olmaya, ümmetin umudu olmaya, milletin duası olmaya, ümmetin duası olmaya da devam ettik. İşte o mazlumların hakkını ve hukukunu dünyanın neresinde olursa olsun, işte Birleşmiş Milletler'den Davos'a, bütün uluslararası platformlarda en güçlü şekilde haykıran bir liderimiz var. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız. İşte Davos'ta One Minute, Birleşmiş Milletler'de dünya beşten büyüktür, daha adil bir dünya mümkün anlayışıyla ve haykırışıyla Filistin'in sesi olmaya, Gazze'nin sesi olmaya, İsrail'e karşı o işte katil devlet, işgalci devlet, kadın, çoluk, çocuk, sivil demeden 40 binden fazla insanın hayatını son veren, katleden o katil Siyonist İsrail'e karşı da dimdik bir şekilde durmaya, güçlü bir şekilde zulme son vermesi noktasında haykırmaya ve uluslararası alanda farkındalık oluşturmaya da devam edeceğiz. İşte geçtiğimiz günlerde bizim genç bir kızımız işte bu vahşete dur deme noktasında İsrail'li bir keskin nişancı tarafından maalesef katledildi. Yine Batı'nın ikiyüzlülüğünü gördük. Yine her zamanki gibi görmezden geldiler. İşte hafife almaya çalıştılar, kılıf bulmaya çalıştılar. Ama artık bütün dünya bu ikiyüzlülüğe inanmıyor. Bu ikiyüzlülüğe inşallah biz her zaman olduğu gibi güçlü bir şekilde karşı durmaya ve karşı durma noktasında da çağrıda bulunmaya, bu noktada inisiyatif almaya inşallah devam edeceğiz. Artık uluslararası alanda da yön veren bir ülkeyiz. Yön veren bir liderimiz var elhamdülillah.
Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Biraz sonra inşallah basınımıza olan, kapalı olan bölümde de biz tabii ki genel seçim öncesi Sivil Toplum Halkla İlişkiler Başkanı olarak ben Türkiye'nin çeşitli illerinde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatı ve onayıyla böyle geniş, ucu açık sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geldik. Onları dinledik. Biz az konuştuk, onlar çok konuştu. İnşallah bugün Türkiye Buluşmaları programımız kapsamında da onun bir benzerini burada yapacağız. Ama biz Kastamonu'ya inşallah Allah'ın izniyle tekrar geleceğiz. Yine her daim sizlerle birlikte olacağız. Ben tekrar ayağınıza sağlık, gönlünüze sağlık diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir ve beraber olarak biz teşkilatlarımız olarak sizlerden aldığımız güçle, destekle o istişare kültürümüzü, istişare medeniyetimizi inşallah genişleterek yine bütün milletimize, 85 milyonumuza daha çok hizmet etmeye, daha çok eser ve iş üretmeye devam edeceğiz.